Mesela her maçın gelenek gibi ilk yarım saatini üçüncü viteste oynayıp birden beşe atabiliyor Arjantin takımı. Messi'nin canı ne zaman isterse ya da ne zaman doğru zamanın bu olduğuna inanırsa. Yani Messi gibi bir oyuncun varsa doğru zamanı bırak ona, o zaten buluyor. İlk defa da Messi haricinde bana göre maçın yıldızı çıkardılar ortaya, Alvarez'i. Yani ben şeye çok şaşırıyorum. Tabii sponsorların e, para kazanabilmek için belki yaptığı maçın yıldızı seçiminde Messi çıktı ama Hı hı. yani göz göre göre maçın yıldızı Alvarez'ken Messi'yi seçtiler. E de herhalde o da şunu anlatacaktır muhtemelen çocuklarına. Biliyor musunuz sahada Messi varken maçın yıldızı bendim diyecektir muhtemelen o hikayede. Çünkü Messi'nin işin içerisinde olmadığı iki gol buldu Arjantin. Tamam, penaltıyı o attı ama hazırlanışında yok Hı hı. Messi. Bu çok değerli bir detay bence. Yani Messi'ye bağımlı olmaktan bir parça bile kurtulmuş olursa Arjantin çok daha iyi bir takım bence.
Ama şimdi burada da Messi'nin böyle eleştirisi var. İşte Maradona Arjantin'i şampiyon yaptı, hadi sen de yap. E şimdi beklenti de burada. E bir taraftan da bu anlamda da olumsuz bir görüş bildiriyoruz işte.
Peki.
Messi'ye bağımlılık.
Peki. Ee, Maradona'nın oynadığı dönemdeki futbolla şimdiki aynı mı? Hı hı. Bu birincisi.
Değil.
İkincisi, bugün itibariyle final oynayacak Arjantin Messi'nin kötü oynadığı bir maçı kazanırsa Messi şampiyon yapmamış mı oluyor? Finali çok kötü oynadı de. Ama Arjantin kazandı.
Tamam.
Yine Messi sayesinde geldiler.
Zor bir ihtimal ama ya bugün şöyle şimdi final var ya,
Ya bence de zor. Hayır hayır. Şampiyon olması mı zor, Messi'nin kötü oynaması mı?
e, şampiyon yani Messi'siz şampiyon olması zor.
Ben şunu söyleyeyim. Bazen sahada olması da yetiyor.
Tabii canım.
Diyelim ki kötü oynadı ama Arjantin kupayı aldı. Bana göre yine Messi şampiyon yaptı. Bir tane maçla değerlendirmeye hiç gerek yok.
Şöyle mesela şimdi pazar, birazdan konuşacağız finali de, pazar günü Fransa ile Arjantin oynayacak. Yani Messi'yi Arjantin'den çıkaralım, Fransa'ya koyalım. Ee, hani Mbappe'li, e, ne bileyim Griezmann'lı, Giroud'lu, arkasında Rabiot'lu, e, Tchouaméni'li böyle bir kadroda neler yapacağını hayal et yani.
Şimdi tamam ama benim bahsettiğim şey o değil. Şimdi Messi'nin etrafında ilk defa bu kadar doğru dizayn edilmiş bir kadro var. Çok daha güçlü Arjantin kadroları finale gelemedi tarihte.
Aynen.
İlk defa ona uygun şekilde dizilmiş, top rakipteyken çok doğru sahaya yayılan, yirmi yirmi beş metreye oyunu sıkıştıran ve topu kazandığı zaman Messi'yi doğru şekilde bulan bir takım izliyoruz biz. Oyun kalitesi Dünya Kupası'nı kazandığı zaman beni hayal kırıklığına uğratır. Şunu söyleyeyim. Arjantin kazandı, sadece Messi sayesinde isterim bunu. Onun dışında Arjantin'in oyun kalitesi çok öyle Dünya Kupası'nı kazanacak kadar yüksek değil.